Hepinize merhaba, Mortal Kombat X'e kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden bu ara? Çünkü 15 GB patch geldi. Maşallah zaten oyun kaç GB'tı da geldi, ona bir de 15 GB patch. Neyse, sorunları çözmüşler, FPS dropları falan çözmüşler sanırım. Haberlere çıktı IGN'ye, IGN, IGN'ye falan çıktı, save'ler silindi diye. Allah'tan benim save'ime hiçbir şey olmamış. O yüzden Kotal Kahn'la kaldığımız yerden devam edebiliriz. En son hatırlıyorsanız Rain gelmişti karşımıza ve Rain'e karşı iki perfect'le oyunu bitirmiştik. Mükemmel kombolarım sayesinde. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam burada giren sinematik. Tam burada kalmıştık ha. Rain'i yendik. Kim? Erron Black miydi bu? Erron Black miydi? Oyunun adına bak. Hey MK. Erron Black.
You won't touch him again.
Değişik. Tam burada Kitana gelip, Kitana değil, Mileena gelip yelpazeyi mi saplıyordu? Rafael'in silahını mı saplıyor? Rafael'in de değil mi o Ninja Kaplumbağalarda? 3. Heh, bu işte.
But I will.
Heh, Mileena, Kotal Kahn devam. Heh, Rain de kaçtı. Heh, birkaç kere daha dersem geleceğim ben.
As the heir to my father, Shao Kahn, I, Mileena, Khanum of Outworld, order your execution!
Kanun ne demek acaba? Mileena çok tatlısın da maskeyi... Ay, bak first hit Mileena, bir dakika benim. What the... Ha, bu hareket bu. Kapma değil. Dün bir Mortal Kombat izledim. Yani çok güzel kombolar yapıyorlar da hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Ben böyle sıkılırım. Tamam, combo çok güzel yapıyorsunuz. Eyvallah. Çok tatlışkosunuz da. Dediğim gibi şu hareket ne, ben anlamadım bu hareketi. Hep aynı şey. Kız ne yapıyorsun? Johnny Cage'den öğrenmiş ha. Ama dur bir dakika, ben öndeydim Mileena'nı. Mileena! Mileena! Maya, ben öndeydim. <coughs> Bağırmaktan boğazım ağrıdı. <laughs> İyi ki Glen'i daha beter olsun. Hep aynı ama bak. Dur ben sana... Teyzem saldır. Oo! Buradan vermeyeyim değil mi? Verdim. Konsantrem dağıldı ya. Çok da güzel oynuyordum. Karpuz atam... Ne gülüyorsun lan, yenildin işte. Karpuz atamaz mu gari? Bir Ödemişlili olarak. Ödemişli değilim tabi de. Akrabalarım var. Wow! Tam tekmenin altından. Çok güzel geçtin kız. Gel de ben sana bir kombolar yapacağım. İşte bu. Ben Eren'in kombosu bu kadar. Sıkıştırdım. Oo! Kız o ne tatlış hareketti. Tatlış bu lafta. Mükemmel yenmedim mi? Combo üstüne combo. Allah'ım, çılgınlık üstüne. Bak yine kan veriyor. Zaten yerler. Şu hareket.
Milenam sıkıştın ama ben kendimi aldım köşeye seni sıkıştırıp. Ver ver ver, güneşi ver, belki içine huzur girer biraz. Bak sen bu hareketi hep yapıyorsun kız. Ben yine kendimi kestim orada. Ya. Öde. Oh oh wow wow. X-ray. Ama bir şey diyeyim. Bir şey diyeyim, yedim. Dur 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 kız kız kız, ne yapıyorsun kız? Bir dur. Oha, giden cana bak.
You are toothless.
Hadi. Ah, yendim. Oy valla babalit fatality brutality ile yendim. İyi, yendim en azından.
There will be an execution this day.
Ya Kotal Kahn benim oyunuma... Aa, execution dedi. Fatality yapacağız o zaman.
You will atone for your descent, Mileena.
Benim oyun stilime uygun değil Kotal Kahn.
Your blood will make right.
Kaçacak yerin yok ki. Gelecek Rain alacak, teleport olup gidecek.
Up the stair path. To the fire's edge.
Aa, sende o vardı değil mi? Ben ona karşı koyamam. Aramızda çok fena bir çekim oldu. Askerler... Aa, Mileena tabii kolu da yandı. Güçsüz kaldı onun kolu. Aa bak ben dedim ama Rain geldi. Vallahi dediğim çıktı. Allah'ım ben müneccim bir şey mi yemişim de bildim geleceği. Ne yapıyorsun kız? Seni de sevemedim ben ya. Neden etrafındaki bütün kızlar çok çirkin?
What did my emperor see?
A mere cub, grown to be a jaguar.
Bu çirkinlikten de öte itici bir de çok. Aa, yavru jaguar oldu diyor. Kotal Kahn yalnız tam böyle dünyaya doymuş, her şeyden arınmış. Kime geldik? Sonya Blade.
Once we hit the drop point, we split up.
Bu arada bu şeyin bitmiş olması lazım şimdi.
Jackie and I will come in from the south, you two from the west.
Chapter'ın.
Rendezvous here, the north entrance.
Then what? A simple pick up and go?
We bag him if he resists.
Kimi almaya gelmiştik biz oraya?
Resistance might be more possible than you think.
Ha, ustalardan birini almaya gelmiştik değil mi?
Don't sweat it. It comes to that, Sub-Zero won't know what hit him.
Ha, Sub-Zero'ya geldik. Tabii soğuk yerdeyiz. Kim olabilir ki başka? Sub-Zero olur. Chapter 3. Aa, ben Sub-Zero ile oynuyorum. Allah'ım mükemmel. Sub-Zero ile çünkü mükemmel oynarım ben. Sen kimsin? Ben sesimi incelttim. Ne haber? <laughs> Şu heriften böyle bir ses çıktığını düşünsenize. Ne haber?
The forward defenses stand down as you command, Grandmaster.
Grandmaster.
It is confirmed. 4 intruders.
4 işgalci varmış. Bir dakika, Sub-Zero bu.
It is time to entertain our guests.
Sub-Zero bu olamaz. Sub-Zero buysa ilk defa suratını görüyorum.
All right, I've got point. You and Jin, that side. Move!
Move. Move. Siz kazulet gibi koşuyor. Move dedi bu mu yani? <laughs> Aha. Gerçekten Sub-Zero bu mu ya? Vallahi heyecanlandım, ilk defa suratını görüyorum Sub-Zero'nun. Hop dönüp donduracak. Haberi var zaten benim geldiğimden. Ha, tapınmaya geldik. Tapınma esnasında dokunulmaz.
Damn it, Jin.
Jin ne yapıyorsun?
You! I need to...
Şş, ama dedik sana.
You are not welcome here. State your intentions.
İsteklerinizi durdurun diyor. Burada hoş gelinmediniz.
Grandmaster, we need you to come with us. My name is Sergeant...
Tuzak! Grandmaster. Allah Allah, bunu anlatırsınız siz bana yorumlarda.
You demand my cooperation, yet you are cut off, surrounded.
Benim desteğimi istiyorsunuz fakat
What will you do?
My father always spoke highly of you, Sub-Zero.
etrafınız...
He wants to talk.
Harbiden Sub-Zero bu.
Talking. Always his first choice.
Okay, let's try pummeling. Now!
Wait!
Ya o kadar mutluyum ki şu an Sub-Zero'nun suratını gördüğüm için.
Cassandra Cage, you lead this group, but they do not follow.
Cassandra'ymış adı. Ben Cassie diye biliyorum.
What would your mother do?
Annen ne yapardı?
Stop wasting time and take him down.
Annemi karıştırma lan. Şimdi benim bir buz atmaya bakmam lazım. Ice Burst aşağı geri Q. Frost Hammer aşağı geri. Dur dur, bu değil ki kız. Silah bak işte. Kurşun çıktı, mertlik bozuldu. Hah. Hammer. Ama dur ben sana hammer. Oo, babanın... Şş, babasının kızı, babanın taktiklerini almışsın. Aa oldu mu ama X'yi kaçırdım Emi. Kız sen bu hareketi hep yapıyorsun. O kadar. Bir dakika, ben basiretim bağlandı benim. Sub-Zero'nun suratı görünce dayanamadım.
Shiver, Miss Cage.
Kız bir dur. Ya ben kombaya doğru gidermiş gibi hissettim ya kendimi. O komboydu benim için. Oy, bana bak bana. Don, ben seni yakalayayım. Bir de böyle yapayım. Oh bebişim benim. Ama bak ben sana... Ne dedim ben sana? Aa, yerini bil ama bak etrafım buz kesti benim. Yanlış yanlış yanlış. Dur bir kız. Dur X'e yapalım. Oh, yaptım. Ne yapacağım? Allah belanı vermesin. <laughs> Kız bir buz attırmadın kendine bana. Ama bak kırıldı. Atoş bir. <laughs> Ben neden buz atamıyorum?
You got a thing for punishment?
Dur bir ya. Aşağı ileri. Ha, W'ymuş ben. Tamam. Oy. Ben elbet bir gün korumayı öğreneceğim ya. Elbet bir gün. Korunmayı. Yendim. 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 Vallahi hem de mükemmel yendim. Yeni combo öğrendim. İleri Q W W.
You are more like your mother than you think.
Bu arada kapışırken şey çok tatlı. Annemden öğrendim bu lafı diyor. Bu da şey diyor. Babam bile bundan kaçamazdı falan diyor. O konuşmaları çok güzel yapmışlar. Wow. Ya canım benim. Sen daha Takeda. Sen daha Takeda'yken ben oho maketa takito takito.
Your power should have revealed my intention, Takahashi Takeda.
Toton güzelmiş.
No doubt Kenshi taught you how to use them.
My father taught me a lot, Grandmaster.
Ha pardon, bu şey oğluydu değil mi? Doğru, Kenshin'in oğluydu. Baban niye kör kaldı lan senin? Ha yine size yeni kombomu göstereyim mi? Yapamadım yapamadım dur. Ha bu. Hop! Kayarak Eren gelir. Sen ne yaptın Takeda? Senin de varmış çılgınlıkların. Oo, baban seni fena eğitmemiş Takeda. Ama benim gibi bir Grand Master'ın karşısında al kafana bunu. Ama ha bak baban dur, Liu Kang'in hareketi bu. Canım benim ya. Ha ha kalkarsın ayağa, hadi bakalım. Hadi bakalım Takida Takitom benim. Ranchito Katitom. Dur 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 dur. Dur ya. Nereye yapamadım ben bu komboyu? Çabuk kayarak. Kayarak. Ah. Hah. Sıkıştırdı mı sanmıştım bir an. Pata pata pata. Ben çok sevdim bunu. Takitam. Master Taki al. Şunu da kafana. Al. Beni bir daha uğraştırma böyle. İlk seferde mi geçtim ben? Allah Allah. Artistliklere bak. Artisti yendik. Ne yapıyorum? Bitti. Maç bitti manyak. Kendini bırakıyor orada. Delirmiş Sub-Zero.
You are not your father. Not yet.
Sen baban değilsin. Henüz değil diyor. Ama yeter artık be. <laughs> Demit tabi.
You announced your arrival, Jacqueline Briggs.
Hepsini de tanıyor.
Specialist Briggs.
Yalnız 10 numaraymış ya Sub-Zero'nun tip.
Yes, military decorum is important in your family.
Oh oh. Ne oldu Sub-Zero? Yalan oldun.
If you know my father, you know me. Thought you and he were friends.
Our histories share a dark chapter.
Babamı tanıyorsan beni de biliyorsundur. Düşündüm şey arkadaşsın sanıyordum diyor. Dur! Kız gelme! Koma bakalım. Neymiş? Q Q Q. Quick Slash. Q W K. K ne ya? Q W K. Dur bakayım deniyorum.
Dur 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 dur. Q, W, K. Aha buldum. Ama siz hepinizin ben bıktım vallahi silahınızdan milahınızdan ya. Of. Kız şurada adam gibi dövüşmemiz gerek. Bak hala bana uzaktan uzaktan. Ama şimdi yani oldu mu Jack Briggs?
Too slow.
Ha, al al manyak delirmiş kız. Ha, al babana iletirsin bunları yaptığımı. Bir de bunu da al.
You grow weaker.
Kız. Hain. Al seni buzla bitireceğim. Ah! Allah.
Jax is impulsive.
Ya Rabbi. Ya. Ama dur ben kamera bakıyordum kız. Bir dakika Jackie. Benim bir... Al sana. Ben hemen senin yanına geliyorum. O bak kayarak gelemiyorum. Kız sen neler yaptın öyle? Tutmadı. Tutturamadım. Tuttum. Ben şuradan bir kaçayım da. Ah be Jack'im, ah be Jack'im. Sıkıştım, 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 sıkıştım. Dur, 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 dur. Yendim. Vallahi yendim. Ne oluyor bana bugün ya? Bir kere de yeniyorum hepsini. Sub-Zero wins. Üstüme ben delik deşik oldu senin kurşunları yüzünden.
You judge yourself harshly, Specialist Briggs.
Kendini çok zorlama dedi. Zorlama demedi de. Ben seni öldürdüm az önce. Ne yapıyorsun? Yerini bil kız. Savaşı kaybettin. Aa yoruldum ama artık ya. Sakın bak askerlerime dokunayım deme. Şşt lan. Oğlum onlar bu tapınağın kutsal birer bir üyesi, konuşamadım. Ha bir şey sıra bunlar. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Senin babanı tanıyor muydum? Herkesin babasıyla nasıl yakın ilişkideysem artık ben.
A feint. Bravo.
Aa nereden çıktı lan o?
Kung Jin, you should rally your companions rather than mock your superiors.
I'll remember that, in case I ever meet.
Askerlerini gaza getirmelisin benle dalga geçmek yerine. Wow. Ya. Ya şu şey yapsana. Wow.
Yemedi. Yemedi yemedi. Ben seni şöyle bir buzlayayım.
Cannot evade.
Şunu da al. Bunu da kafana yedikten sonra bitti. Combo bakabilir miyim biraz? Çok sanki yapacakmışım gibi. Geri K. Ice Slide, Ice Fall, Deep Freeze. Ha, X-ray'miş o. Aşağı geri Q, Frost Bomb. Aşağı geri Q, Space. Ne ki bu? Aşağı geri Q, Space. Hadi bakalım. Aşağı geri Q, Space. Deneyeceğim şimdi. Belki yaparım. Ya yerini bil yerini. Uf. Nay nay nay. Nay nay. Nay. Korundum. Allah, ilk defa korundum. Dur. Bir dur lan. Heh. Şunu da kafana yemek iste. Oh. Öğrendim mi ben? Ama ben dedim bak, Kotal Kahn bana göre değil dedim.
False bravado does not suit you.
False bravado mu? Bravado ne demek ki? Yanlış bravado sana uymadı dedi. Ne oldu? Ne oldu? Siz benim temple'ıma gelirseniz vallahi babalarınızı keserim gözünüzün önünde.
Any ideas?
Sub-Zero, let's talk.
Ha, yenilince konuşalım.
That opportunity has passed.
Kaçırdınız o şansı diyor.
Got a new plan, Cage?
You could have followed the old one, Jin. You're gonna catch hell if you kill us.
Şey gelecek şimdi. Johnny Cage. Maskesini taksın bu ya. Tamam, yüzünü gördüm de yeter.
Yes, I suppose so.
Maskesi çok tatlı çünkü.
Chuo Dangjin!
Ha, ben denedim bunları.
That worked? This was all a...
Test.
A training exercise.
Damn, I should have seen it.
Eğitimde diyor.
You and your friends show much promise, Cassandra Cage. But until you function as one, you will fall short.
Hepiniz iyiydiniz fakat bir olarak savaşmanız gerek. Pokemon, gotta catch 'em, it's you and me. I know it's my destiny.
So other than that, you enjoyed your visit?
The Lin Kuei shredded us.
You maybe.
I see plenty of frozen boot prints on your ass, too.
Come on now.
<laughs> Toton'da bir sürü donmuş ayak izi gördüm diyor.
You're all winners in my book.
Tekmelemiş seni manasında. Açıklayayım dedim.
New orders from General Blade.
General Blade kim? Aa, Sonya Blade General Blade mi oldu?
Priority one, Outworlders. Here in Earthrealm.
Dış dünyadan gelenler var dünyada.
An invasion?
Yes.
Couldn't be.
Haberiniz yok mu?
You're not afraid, are you, Mr. Cage? Outworlders, I can handle.
Dışarıdan gelenleri elde halledebilirim. Fakat devamı gelmesi lazımdı bunun. Kenshin adamım ya, mükemmel bir karakter. Bu kadar karizma, gözler kapalı, Illidan bandı gibi.
So when did they show up?
The portal opened by the docks a few hours ago. Nearly 5,000 in all. Refugees from the Outworld Civil War.
Must be bad if they risked coming to Earthrealm.
50.000 kadar kişi gelmiş. Portal açılmış.
After you. Do not dwell on your encounter with the Lin Kuei, son.
Pretty hard not to.
Ne yapayım baba ya? Valla yendi beni baba. Eğitememişsin düzgün. Senin gibi babanın ben yanımda olman lazımdı. Sen benim dövüş eğitimiyle uğraşacağına azıcık yanımda olup parka marka götüreydin beni. Böyle olmazdı. Sorunlarım olmaz. Kız.
Thanks, Kenshi. Could you and Mr.
Kız.
Cage join us?
Ah, Raiden da burada.
Sergeant Cage, you and your team as you were.
Bak bak ters oturdu bir de tutuyor. Allah seni işveli zilli seni.
This is Li Mei.
Neler neler yapıyor bak savaş masasında.
She seeks asylum for her people in Earthrealm.
Our village, Sando, was the epicenter of a fierce battle. We barely escaped with our lives.
Such is war.
Portal burada mı açılmış? Sando diye bir köyde hepsi ölmüş, bazıları kaçabilmiş.
I mean, no offense, but you Outworlders kind of live for that, right?
This was different. The rebels, Mileena, had a weapon unlike anything.
Elindeki şeyden bahsediyor, madalyondan.
Entire battalions erased. It was not honorable, not combat.
Tell me more about the weapon.
Ah, tanıyacak Raiden.
A talisman, gold, with a center jewel.
Mileena nasıl ele geçirdi ki bunu?
Mileena wields its crimson energy without precision.
Well, that's good then.
Not now, Sergeant Cage.
It is enough that she possesses it. It turns the tide in her favor. The Emperor grows desperate, and those caught in the middle pay the price.
Dalgayı kendi yararına çeviriyor diyor bütün gidişatı.
If this talisman is what I suspect it to be, we may all pay a price.
Emperor da kendi tarafına büyüdü, ortada kalanlar ödüyor diyor bütün
We talking about Shinnok's amulet?
cezayı.
Can't be. The base, the vault, your warding.
Evet evet. Shinnok's amulet ne?
SF, Shaolin, no way anyone can get past all that.
Başka bir şey değil ki, olamaz diyor.
I must be certain.
Emin olmak için talismanı sakladığımız yere gidiyor şimdi Raiden. O mu değil mi?
Well, this is cozy.
Yoksa başka ikinci bir talisman mı var? Neler var acaba? Johnny Cage de <laughs> pislik peşinde, this is cozy diyor. Sıcak bir ortam.
You remind me of an Earthrealmer who crossed over with us. He also found humor in everything.
Bana birini hatırlattın.
Handsome guy, right?
He was an Earthrealmer. One of his eyes glowed red.
Bana birini hatırlattın, o da her şeyle dalga geçerdi diyor. Kim? Bir gözü kırmızı yanardı.
Who does she mean?
Kim ki o?
Kenshi, continue with Li Mei. I'm going to the refugee camp.
Ne oldu orada?
Gotta get to him before he finds a way out.
I'll come with.
Go get an update on camp security from Colonel Flagg.
Why?
Because then you won't be here.
Bu Sonya bizi neden istemiyor? Neler oldu bitti ki aramızda? Seni bet suratlı Cersei'ye benzemişsin yaşlanınca.
Are we with you? No. I need to confirm with Kotal Kahn that Li Mei's story is true.
Kotal Khan'a gidiyor.
You and your team are going to Outworld.
Hikayesi doğru mu? Li Mei'nin kadın vardı ya buradaki. Onu sormak için Kotal Khan'a gidiyor.
I don't know. I expected the sky to be purple or something.
Kung Jin Chapter 4. Burada kesiyorum. Yeter. Tam istediğiniz gibi bir chapter oynadık. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. O vallahi zevkliydi. Ben de güzel oynadım. Bir kere yenildim değil mi? Bir kere yenildim sanırım. Bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.